Tarif Sokağı'ndan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle denediğim ve çok beğendiğim gerçek İtalyan tiramisu tarifimi paylaşmak istedim. Kahveli tatlı sevenlerin vazgeçilmezi olan tiramisu'yu gerçek tarifiyle denemeye ne dersiniz? Videoyu sonuna kadar izler ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Dilerseniz bu enfes tadın yapımına geçelim. Öncelikle bir çay bardağı suyu ve yarım çay bardağı toz şekeri tencereye alıyoruz. Şeker suda eriyip yanlardan kaynamaya başlayana kadar pişiriyoruz. Şerbet kadar çok kaynatmanıza gerek yok. beş yumurta beyazını karıştırma kabına alıp köpürünceye kadar mikserle çırpıyoruz. Yumurta hafif köpürmeye başlayınca az önce hazırladığımız şekerli sıcak suyun yarısını yavaş yavaş azar azar çırparken ekliyoruz. Kaynattığımız şekerli su yumurtaların çiğliğini alarak pastörize edecek. Suyu kaynatır kaynatmaz yumurtaları çırpmaya başlayın. Sakın soğutmayın. Yumurta hafif hafif köpürmeye devam edecektir. Yaklaşık beş dakika kadar çırpmaya devam edin. Yumurtalar çiğ kalır mı derseniz bu adımları uygularsanız kalmayacağının garantisini veririm. Yumurta beyazı karlaşmaya başlayana kadar çırpmaya devam edin. Karlaşan yumurta beyazını buzdolabında kullanacağınız zamana kadar bekletin. Kesinlikle oda sıcağında bekletmeyin. Tarifte kullanacağınız yumurtaların da mutlaka soğuk olması gerekli. Ardından başka bir kaba beş yumurta sarısını alın. Yumurtaları mikserle çırpmaya başlayın. Daha önceden hazırladığımız ve yarısını yumurta beyazına eklediğimiz şekerli su soğumuş olacaktır. Isıtın ve yumurta sarılarını çırparken azar azar ekleyin. Yumurta sarısı köpürüp rengi açılana kadar çırpmaya devam edin. Bu işlem yaklaşık üç dört dakikanızı alır. Yumurta sarıları köpüğümsü bir yapıya sahip olmalı. Daha sonra beş yüz gram mascarpone peynirine köpürttüğümüz yumurta sarılarını ekliyoruz. Mascarpone peynirini yumurta sarılarına yedirene kadar çırpıyoruz. Mascarpone peyniri yerine ne kullanabilirim derseniz labne peyniri kullanmanızı öneririm. Ama labnenin kıvamı mascarpone gibi olmayacaktır. Dolapta beklettiğimiz yumurta beyazları videoda gözüktüğü gibi spatulada durmalı. Yumurta beyazlarını yumurta sarılarını azar azar ekliyoruz. Yumurta beyazını ekledikten sonra çırpma teli kullanmayın. Spatula ile yumurta beyazını sarılarına yedirin. Çırpma teli yumurtanızı söndürür. Tiramisu'yu yapacağınız tezgahın kuru ve temiz olmasına dikkat edin. Tatlıyı hazırlayacağınız yumurtaların da kesinlikle soğuk olması gerekli.
Ardından kremamızı sıkma torbasına alıyoruz. Kedi dili bisküvilerimizi kahvede ıslatıp bardaklara yerleştiriyoruz. Ben tarifte bir paket kedi dili kullandım. Bisküvilerin hepsini bardakların tabanına koymayın. Yarısını ortası için ayırın. İsterseniz üstüne de koymak için bisküvileri üçe bölebilirsiniz. Orijinal tiramisu tarifinde espresso kullanılmakta. Evlerde bulunmadığından filtre kahve ya da granül Nescafe'de kullanabilirsiniz. Bisküvileri bardaklara koyduktan sonra kremamızı bardakların yarısını dolduracak kadar koyuyoruz. Kremayı kedi dillerini ıslatıp bardaklara ekleyene kadar buzdolabında bekletmeyi unutmayın. Kalan kedi dillerini de ıslatıp yarısına krema koyduğumuz bardakların üzerine ekliyoruz. Kedi dillerini ıslatırken kahvenin içinde bir iki saniyeden fazla bekletmeyin. Kahveyi çabuk çekeceğinden fazla yumuşar. Ardından kremayı tekrardan bardaklara ekliyoruz. Bu adımda isterseniz bardakları tam doldurabilir ya da biraz boşluk bırakıp üzerine tekrar kedi dili ekleyebilirsiniz. Ben bardakların üzerine kedi dili yerine eleyerek kahve ekledim. Kahvesini de eklediğimiz tiramisumuz hazır. Servis edebilirsiniz. Servis etmediğiniz ve kalan tiramisuları dolapta bekletmeyi unutmayın. Asla oda sıcaklığında bekletmeyin. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.